Hollanda'da yaşayan bir gurbetçi vatandaşımızın Kayseri'de bulunan 8 tane dairesi Hollanda tarafından tespit edildi. Nasıl tespit edildi? Türkiye'de finansal hizmetler veren bazı şirketler, değerli izleyicilerimiz, gurbetçilerimizin bilgilerini bu Hollanda hükümetiyle paylaştılar yasa dışı bir şekilde. Parayla sattılar. Ve Türkiye'de 8 tane dairesi bulunan bu vatandaşımızın Hollanda'da bugüne kadar almış olduğu sosyal yardımlar kesildi ve Hollanda hükümeti sosyal yardım vermeden önce kendisine imzalatmış olduğu başka bir yerde evim var mı, gelirim var mı diye bir evrak var. İmzalamış yok diye bu vatandaşımız ona istinaden Türkiye'deki mallarına haciz koydu, şimdi satıyor. 8 tane daireyi satacak. Bu vatandaşımız yıllarca sosyal yardım almış. Şimdi bakın, bu anlatmış olduğum konunun sosyal yardım alıp almamakla ilgisi yok. Sosyal yardım alan da almayan da eğer Türkiye bildirim yaparsa yaşamış olduğunuz ülkenin Maliye Bakanlığı tarafından bilinecek. İster sosyal yardım al, ister alma, önemli değil. Sosyal yardım alanlar için şöyle bir durum söz konusu. Bugüne kadar bir uygulama yok ancak şöyle olacak. Söylüyorum bunu. İlk kez açıklıyorum. Seni Maliye Bakanlığı çağıracak. Gel bakalım Ali Bey, Fatma Hanım gel bakalım. Senin Türkiye'de işte 100 bin liran varmış ya da 100 bin euro varmış ama sen benden hiçbir gelirim yok diye para alıyorsun diyecek. Ben olsam ben de aynı şeyi söylerim. Kusura bakmayın. Şimdi Türkiye'de 8 tane dairen olacak. Hala Hollanda'dan ya da diğer Avrupa ülkelerinden bir tanesinden sosyal yardım alacaksın. Bu bir yanlış. Bu bir yanlış adım. Doğru değil, etik değil, vicdani hiç değil. Kusura bakmayın. Türkiye'de evi olup da sosyal yardım alanlara, Türkiye'de geliri olup da sosyal yardım alanlara hiç kimse, hani şunu söyleyeyim, Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da acımaz. Yani Maliye Bakanlıkları acımaz. Diyecek senin evin var, araban var, bilmem neyin var diyecek eğer tespit ederseler. Ama Türkiye'nin yapmış olduğu bu anlaşmanın kapsamında sizin Türkiye'deki mal varlıklarınızın bildirimi söz konusu değil. Bu az önce anlatmış olduğum sahtekarlar bildiriyorlar. Ve Hollanda'da yaşayan bu vatandaşımızın evi, Kayseri'deki 8 tane dairesi satılacak. Hollanda hükümeti bugüne kadar bu vatandaşımıza ödemiş olduğu sosyal yardımları faiziyle beraber geriye alacak.
Evet, böyle bir durum söz konusu. Yine bu konuyla ilgili vatandaşımız bize şunu soruyor. Diyor ki ben Türkiye'de bir emeklilik sigortası yaptırdım. Özel emeklilik, bakın devletteki emeklilik değil bu. Özel emeklilikten bahsediyorum. Her ay bir para yatırıyorsunuz. İşte yıllar sonra da emekli oluyorsunuz. Bir para alıyorsunuz ya da toplu para alıyorsunuz. Eğer sizin Türkiye'de bir sigortanız varsa, özel emeklilik sigortası varsa ve bunun da bir mali değeri varsa bu da bildirilecek. Bakın unutmayın. Özel emeklilik sigortası yapanlar bundan etkilenecek. Bunu da lütfen bilin. Yine sizlerden çok sayıda soru aldığımız bir konu. Diyor ki vatandaş, benim eşimle beraber ortak bir hesabım var. Ortak hesap bildirilecek mi? Evet arkadaşlar, bildirilecek. Şu şekilde bildirim olacak. Örneğin eşinizle beraber ortak hesabınızda 100 bin euronuz var ya da 100 bin liranız var. Miktar önemli değil. Denilecek ki Ayşe Hanım'ın 100 bin eurosu var. İşte Ali Bey'in eşi Ali Bey'in de 100 bin eurosu var. Ayrı ayrı bildirim yapılacak. Yani yarı yarıya değil. Yani 50 bin euro Ayşe Hanım, 50 bin euro da kocası Ali Bey diye bildirim olmayacak. İkisi için de 100'er bin euro bildirim yapılacak. Bunu lütfen unutmayın. Şimdi bir konuda sizlere uyaracağım. Biliyorsunuz bu konu adrese dayalı bir konu. Ne demek bu? Eğer sizin adresiniz Almanya, Fransa, Hollanda gibi vatandaşlarımızın yaşamış olduğu ülkelerden bir tanesinde ise ve Türkiye'de de bir bankada eğer paranız varsa sizin hakkınızda bildirim yapılacak. Basitçe bu. Adrese dayalı. Ama adresiniz eğer Türkiye ise herhangi bir bildirim olmayacak. Şimdi bu konuyla ilgili özellikle sosyal medya üzerinden YouTube'dan bazı avukatlar da sizlerin kafasını karıştırmak için ve sizi korkutmak için, panikletmek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Çünkü para kazanmanın peşindeler. Bir tane avukat YouTube'da geçen gördüm arkadaşlar, çıkmış diyor ki gelin diyor Türkiye'ye adresinizi, ikametinizi değiştirelim, bildirim yapılmasın. Arkadaşlar Türkiye'deki ikamet kanunu şunu söylüyor. Eğer siz bir yılda 6 aydan fazla Türkiye'de yaşarsanız yaşamış olduğunuz adrese ikametinizi alabilirsiniz diyor. Kanun bunu diyor. Ama sen Türkiye'de yaşamıyorsun. Bindin uçağa geldin, o avukata vekalet verdin diyelim. Senin ikametini allem etti, kullem etti, değiştirdi. Peki sonra ne olacak? Geldiler nüfus idaresinden, dediler ki burada kim oturuyor? İşte şu oturuyor. Yok o Almanya'ya gitti, Fransa'ya gitti. Ne olacak? O avukat parayı almış olacak.
Sonra da siz yaptığınız masrafla kalacaksınız. Bakın, eğer Türkiye'de yılda 6 aydan fazla yaşamıyorsanız sizin adres değişikliği yapmanız doğru değil. Diyelim ki yaptınız bir şekilde. Peki yarın öbürsü gün yaşadığınız ülkenin Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre seni çağıracaklar. Senin adresin niye Türkiye kardeşim diye sormayacaklar mı sana? O avukat parayı almış olacak, cebine koymuş olacak. Ondan sonra da sen derdini Marco Paşa'ya anlat. Sakın ola ki paranızı hiç kimseye kaptırmayın. Bakın kulağıma geliyor, bu avukata 2-3 bin euro verenler varmış. Avukat değil kim olursa olsun paranızı kesinlikle bu konuyla ilgili olarak kimseye vermeyin. Arkadaşlar bakın, bu bildirim normal şartlarda geçen yıl başlayacaktı. 2019'un bildirimi 2020 yılında olacaktı. Ancak pandemi nedeniyle sistem dendi, o dendi, bu dendi, bildirim yapmadı Türkiye. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı da kendisine iletilen şikayetlerden dolayı bu konuyla ilgili önümüzdeki günlerde bir karar alacak. Bu kararın ben gurbetçilerimizin lehine olacağını düşünüyorum. O nedenle sizlerden ricam şu. Daha doğrusu sizin için söylüyorum şunu. Paranızı sakın ola ki bu konuyla ilgili hiç kimseye kaptırmayın. Dolandırıcı kaynıyor arkadaşlar. Dikkat edin. Sosyal medya üzerinde, YouTube başta olmak üzere pek çok yerde bu konuyla ilgili video yapanlar var. Hepsinin amacı para kazanmak. Sizin sırtınızdan. Sakın ola ki paranızı kimseye kaptırmayın. Ben anlatıyorum, bakın diyorum ki durum bu, bu, bu. Sakın. Yine çok sayıda soru alıyoruz. Türkiye'de kiralık kasası olanların bildirimi yapılacak mı? Arkadaşlar kiralık kasalarla ilgili herhangi bir bildirim olmayacak. Bunu lütfen unutmayın. Yine vatandaş soruyor. Diyor ki kardeşim diyor, ben çalıştığım ülkede vergimi verdim. Çoluk çocuk gece gündüz çalıştık. Paramızı biriktirdik. Ben bu parayla da getirdim Türkiye'de yatırım yaptım. Bakın eğer sizin bu şekilde bir paranız varsa size herhangi bir bildirim olsa bile gidip diyeceksin ki kardeşim benim işte param bu, vergisini ödediğim, maaşını biriktirdiğim, çoluk çocuğumla beraber yatırım yaptığım bir şey, hiç kimse size bir şey yapamaz. Ama sosyal yardım alıyorsan bak sıkıntı var orada. Diyecekler ki sana kardeşim senin gelirin yok diye, senin paran yok diye ben sana devlet olarak sosyal yardım yapıyorum diyecek. Ondan sonra problem başlayacak.
Bunu lütfen unutmayın. Bakın tekrar edeceğim bir konu var. Çok sayıda soru geliyor, ısrarla söylüyorlar. Türkiye'de evi bulunanlarla ilgili işte Ali Bey'in, Fatma Hanım'ın işte evi var diyelim, işte İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de herhangi bir yerde herhangi bir bildirim olmayacak. Yine görüyorum sosyal medyada mal varlığı gizleme diye bir şey çıkarmışlar. Mal varlığı gizleme. Arkadaşlar, mal varlığı bildirimiyle ilgili bir şey yok. Ha, yasa dışı birileri o Kayseri'deki gibi bildirirler, onu bilemem ama ne birileri sizin mal varlığınızı gizleyebilir ne de birileri hukuken sizin mal varlığınızı bildirebilir. Bu konuyla ilgili olarak devam eden bazı mahkemeler var. Birileri el altından bazı hükümetlerle, Belçika, Hollanda, Fransa gibi devletlerle anlaşmışlar. Onlar kendilerine verilen isimler Türkiye'deki mal varlıklarını araştırıyorlarmış. Bu tarz haberler kulağımıza geliyor. Sosyal medyada var. Ama ne derece doğru, bunlarla ilgili araştırma yapıyoruz. Önümüzdeki günlerde nihayetlenecek. Bunu size bildireceğim. O nedenle mutlaka Emekli TV'yi takip edin. Mutlaka abone olun arkadaşlar. Mutlaka. Şimdi değerli izleyicilerimiz, bu konuyla ilgili şunu bilmenizde fayda var. Siz eğer Türkiye'de bir para, bir mal varlığınız vesaire gibi bir yatırımlarınız söz konusuysa bunlarla ilgili olarak zaten geçmişe yönelik bir şey yapamazsınız artık. Bitti. Burada önemli olan nokta şu: Sayın Cumhurbaşkanımızın bu konuyla ilgili nasıl tavır alacağı. Bunu da yakından takip ediyoruz. Ankara'daki tüm gelişmeleri bu konuyla ilgili yakından takip ediyoruz. Sizleri haberdar edeceğiz. O nedenle mutlaka Emekli TV'ye abone olun. Videonun altındaki zile de basın. Altta bir zil var sağ altta biliyorsunuz. Ona da basın.